Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nüfus ve yerleşme konusunu işleyeceğiz. Nüfus nedir ve insanlar nerelere, niçin yerleşirler? Bu konu üzerinde duracağız. Ders kitabımızda bu konu beşinci sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabında yetmiş dördüncü sayfada, yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş yedinci sayfada işlenmektedir. Fakat bu konuyla ilgili bir de etkinlik vardır. Sayfa yetmiş altıdadır. yetmiş altıdaki etkinlikte sizin ödeviniz olacaktır arkadaşlar. Şimdi diyorum dedikten sonra başlıyorum. Nüfus ve yerleşme. Nüfus nedir? Önce bunu bir tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Neye nüfus diyoruz? Şu şekilde tanımlıyoruz. Sınırları belli bir alanda yaşayan insanların sayısıdır. Burada önemli olan kriterimiz nedir? Sınırların belli olması. Yani çerçevenin çizilmiş olması arkadaşlar. O alan bir mahalle, bir köy, bir şehir, bir ülke olabilir. Ee, ona göre de nüfusu belirtilir. Yani orada yaşayan insan sayısı belirtilir. Bu da oranın nüfusu olur. Soru şudur arkadaşlar. Nüfusu bu şekilde tanımladığımız vakit aklımıza gelecek olan soru şudur. Nüfus her yerde aynı mıdır? Yani dünya üzerinde, ülkemiz üzerinde nüfusun dağılışı her yerde aynı şekilde midir? Homojen bir dağılış söz konusu mudur? Yani nüfus yoğunluğu topraklar üzerinde eşit mi dağılmıştır diye bir soru gelir akla. Onun için hemen bir haritamız var, bakarız. Ülkemizin nüfus dağılımı haritasıdır bu harita arkadaşlar, görüyorsunuz. Ülkemizin doğusunda gördüğünüz gibi Artvin'de, Ardahan'da, Bayburt'ta, Erzurum'da, Sivas'ta, Tunceli'de, buralarda nüfusun seyrek olduğunu anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? Haritanın lejantına bakıyoruz arkadaşlar. Açık renkler seyrek nüfuslu yerleri gösteriyor. Renkler koyuya doğru gittikçe arkadaşlar nüfus yoğunluğu gittikçe artıyor. Bu da ne demek arkadaşlar? Haritamıza baktığımız vakit işte Trabzon, Hatay, Antep, Adana, Ankara, Bursa, İstanbul, Kocaeli, İzmir, Tekirdağ gibi şehirlerimizin yoğun nüfuslu şehirler olduğunu görüyoruz. Demek ki neymiş arkadaşlar? Demek ki insanlar ülkemiz üzerinde eşit bir şekilde dağılmış değiller. Yer yer nüfus yoğunlaşırken Yer yer daha seyrek nüfuslu yerler oluşmuş. Yani insanlar ülkemiz üzerinde bazı yerlerde yoğunlaşırken bazı yerlerde daha az, daha seyrek olmuş. O zaman başka bir soru geliyor arkadaşlar akla. Nüfus dağılımını neler etkiler? Yani insanlar yerleşecekleri yeri seçerlerken nelere dikkat ederler sorusudur aslında bu. Dolayısıyla bu soruya cevap aramamız gerekiyor arkadaşlar. Bu sorunun cevabını bilmemiz ve bulmamız gerekiyor. Bunun için de buraya bir başlık atmamız gerekiyor arkadaşlar. Başlığımız şu: nüfus dağılışını dağılışını etkileyen, siz de benimle beraber yazıyorsunuz, etkileyen faktörler. Yani nüfus neye göre dağılır? İnsanlar bir yere yerleşirken neden orayı tercih ederler ya da neden tercih etmezler? Bunu arkadaşlar iki tane ana başlığı var bunun. Yani iki kola ayırıyoruz. Neden nüfus dağılışı farklı farklıdır, buna bakacağız. Doğal faktörler diyoruz arkadaşlar. Doğal faktörler, yani kendiliğinden oluşan, insan etkisi olmayan faktörler. Bir diğeri de arkadaşlar beşeri, yani insana bağlı. İnsana bağlı faktörler. Faktörleri yazamadım. Yerim kalmadı. Düzeni de bozmak istemiyorum. Şimdi biz bunları arkadaşlar madde madde aşağıya doğru sıralayacağız ve tek tek konuşacağız arkadaşlar. Şu kadar maddemiz olacak ama bunları e, zamanı geldikçe yazacağız. O yüzden birkaç tane görselimize bakarak durumu konuşmaya başlayalım arkadaşlar. İlk görselimiz gelsin. Görüyorsunuz arkadaşlar, iki tane farklı resim. Soldaki resme baktığımız vakit, yani şu resme baktığımız vakit arkadaşlar, oldukça düz bir alan. İnsanlar tarım yapmışlar, tarlalarını ekmişler, sürmüşler. Gayet de güzel bir görüntü oluşmuş. Demek ki topraklar verimli. İnsanlar buraya yerleşmişler, burayı tercih etmişler yerleşmek için. Fakat sağdaki resme baktığımız vakit arkadaşlar oldukça dağlık, engebeli bir arazi görüyoruz burada. Herhangi bir evde görmüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla insanların bir yere yerleşirken tercihlerini etkileyen faktörlerden bir tanesi doğal faktörler arasında olan yeryüzü Şekilleri aklımıza geliyor ve bunu yazıyoruz. Tabii ki size sorsam desem ki arkadaşlar hangisinde yaşamayı tercih ederdiniz diye sorsam herhalde hepiniz bir numaralı resmi tercih ederdiniz. Herhalde iki numaralı resmi tercih etmezdiniz diye düşünüyorum. Bu resmi arkadaşlar başka bir başlık içinde kullanacağız. İnsanların buraya yerleşmesini sağlayan başka bir sebep daha konuşacağız. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ikiye bir şey yazmamız lazım. Onu da şuradan göreceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz bir iklim görüyorsunuz buz. Bir iklim görüyorsunuz çöl. Bir iklim görüyorsunuz. Ortadaki resim arkadaşlar gayet yaşanası. İnsanlar denize girebiliyor. Ee, ağaçlar var. İnsanların yaşaması için gayet uygun bir ortam. Birinci resim, ikinci resim, üçüncü resim. Hangisini tercih edersiniz diye sorsam size hemen ikinci resmi işaretleyeceğinizi tahmin ediyorum. Çünkü orada çok daha yaşanası bir iklim olduğunu görüyoruz arkadaşlar hepimiz. O yüzden doğal faktörler içerisinde ikinci olarak yerleştireceğimiz faktör iklim faktörü oluyor. Yani insanlar bir yere yerleşirken iklimine dikkat ediyorlar. Bir üçüncüsü arkadaşlar, bunun için bir görselimiz yok. Buna da gerek yok arkadaşlar. Hayatın sürdürülebilmesi için gerekli olan yaşam kaynaklarımızdan biri ne bu? Güneş, hava, su tabii ki arkadaşlar. Su kaynakları bir yere yerleşmede insanların tercih nedenlerinden en önemlisi. En önemlisi çünkü su yoksa hayat yok. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsele bakacağız. Burada bunu almamızın sebebi arkadaşlar iki tane farklı bitki örtüsü görüyorsunuz burada. Birisi bozkır bitki örtüsü üstteki resim, birisi de orman bitki örtüsü görüyorsunuz alttaki resim. Şimdi size sorsam hangisinde yaşamayı tercih edersiniz diye sorsam size arkadaşlar, belki içinizden ikiyi tercih edenler olacaktır. Ama ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar, ne bir ne de iki. Yani ne bozkır çöle dönmüş bir toprak parçasında ne de böyle yoğun bir ormanlık alanda insanlar yaşamayı tercih etmezler. Neden? Çünkü ormanlar başka canlıların yaşam alanlarıdır. Oraya çok da e, yaklaşmaması lazım insanların, o e, canlıların doğal yaşam alanlarını bozmamak ve etkilememek için. Dolayısıyla çok yoğun ormanlık alanlar, çöle dönmüş bitkisiz alanlar arkadaşlar, yaşamak için insanların tercih edeceği yerler değildir. Dolayısıyla doğal faktörler içerisinde dördüncü olarak yazacağımız şey bitki örtüsü olacaktır.
Ama bunları bir sıralamaya koysanız arkadaşlar, deseniz ki en önemlisi hangisidir? En önemlisi belki yeryüzü şekilleri, iklim, su olabilir. Yani bunların herhangi birini öne alabilirsiniz ama bitki örtüsünü asla birinci sıraya almazsınız mesela. O en sonlarda yer alacaktır. Yani bu sıralama içerisinde. Bir başkası arkadaşlar, hemen şu resme dönüyorum tekrar. Bakın insanlar buraya bir düz olduğu için yerleşmiş olabilirler. Bir de burada çok rahat bir şekilde tarım yapabildikleri için, yani toprağı verimli olduğu için yerleşmiş olabilirler mi? Tabii ki olabilirler. Toprağın verimliliği arkadaşlar, toprağın verimliliği bir diğer tercih sebebidir insanların bir yere yerleşirken. Tabii ki bir bölgede arkadaşlar petrolün çıkması, altın madeninin olması, taş kömürünün bulunması, e, ne bileyim değişik maden yataklarının olması, yani yeraltı kaynakları insanların tercihlerini etkiler. Tabii ki doğal güzellikleri de insanın tercihini etkiler arkadaşlar. Bunlar insanların bir yere yerleşirken dikkat ettikleri, göz önünde bulundurdukları doğal faktörlerdir. Bir de beşeri faktörler vardır arkadaşlar. Beşeri faktörler, yani tekrar edelim bunu, insana bağlı olan faktörler. Bunları arkadaşlar çok fazla görsel olarak üstünde durmayacağım. Sadece isimlerini yazacağım. Sadece bir tanesini birazcık açıklayacağım. Nedir arkadaşlar? Bakalım. Tarım önemli. Tarım faaliyetleri insanların ya da bir yerdeki bir bölgedeki, bölgedeki nüfusun artışına sebep olabiliyor. Örneğin Adana'da arkadaşlar, Çukurova'da pamuk hasadında çalışmak için ülkemizin değişik şehirlerinden insanlar o bölgeye gidebiliyorlar. Belli aylarda oranın nüfusu yoğunlaşabiliyor. Ya da işte Karadeniz'e, Ordu'ya, Giresun'a, Trabzon'a ülkenin, ülkemizin değişik bölgelerinden insanlar fındık hasatında, yani fındık toplama işinde çalışmak için gelebiliyorlar. Yine o mevsimde o bölgedeki tarım faaliyeti ki bunlar o bölgedeki nüfusun artışına sebebiyet veriyor. Tabii ki ulaşım arkadaşlar, ulaşım imkanları. Ulaşım imkanları deyince hemen aklınıza sadece karayolları gelmesin. Hava yolu, demir yolu, deniz yolu ulaşımı bir yerdeki nüfusun artışını doğrudan etkiliyor. Ama bu yolların yapımı da insanlar sayesinde oluyor. Dolayısıyla beşeri faktör olarak yazdık.
Sanayi imkanları arkadaşlar, yani fabrikaların çokluğu, insanların bir yere yerleşmesini sağlıyor. Günümüzde arkadaşlar hayatımızı sürdürebilmek için para kazanmak önemli. Ee, insanlar iş imkanları için kendi vatanlarından, memleketlerinden başka bir şehre göç etmek zorunda kalabiliyor. Şehirlerde yapılan madencilik faaliyetleri yine insanların belli şehirlerde yoğunlaşmasını sağlayabiliyor. Örneğin Zonguldak'ta bu sebeple arkadaşlar e, yoğun bir nüfus oluşuyor. Ve hizmet sektörü, yani şehirlerdeki hizmet sektörünün gelişmişliği, ne olduklarını açıklayacağız şimdi. Hizmet sektörünün gelişmişliği o şehrin nüfusunu etkiliyor. Hizmet sektörü dediğimizde arkadaşlar aklımıza ne gelecek? Hemen dört tane ana başlığı buraya yazayım ben. Ne gelecek? Bakalım. Eğitim, sağlık, turizm, ticaret. İnsanlar eğitim imkanlarının, sağlık imkanlarının iyi verildiği yerlerde, kolay ulaşılabilir olduğu yerlerde yaşamayı tercih ederler. Çoğu aile çocukları daha iyi şartlarda yaşasın, daha iyi bir eğitim alsın diye köyden kente, bazen daha büyük kentlere göç edebilmektedirler. Sağlık da önemli bir faktördür. Turizmin yapıldığı şehirlerde insan ki bir hizmet sektörüdür. Ee, yine nüfus yoğun olur. Ticaret ne kadar gelişiyorsa orada nüfus ona göre de artacaktır. Bu dördü arkadaşlar hizmet sektörünün ana dallarıdır. Farklı alanları da e, hizmet sektörü olarak adlandırabiliriz. Şimdi nüfus dağılışını etkileyen faktörleri doğal ve beşeri faktörler olarak ikiye ayırdık. Bu şekilde sıraladık. Dönelim ülkemizin fiziki haritası üzerinde arkadaşlar birkaç vurguda bulunacağız. Şimdi bu haritaya baktığımız vakit biz az çok ülkemizin neresinde nüfusun yoğunlaşabileceğini, ülkemizin neresinde nüfusun daha seyrek olabileceğini kestirebiliriz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Marmara bölgesini şurada bir yuvarlak içerisine alıyorum. Gördüğümüz renk ne? Yoğunluk olarak yeşil. Demek ki arkadaşlar Marmara bölgesi düz bir arazi yapısına sahip. Demek ki tarım için elverişli.
Elverişli. İşte deniz kenarı deniz ulaşımı. Türkiye'nin en büyük hava alanı İstanbul'da hava ulaşımı. Demir yolları var, demir yolu ulaşımı. Karayolları var, karayolu ulaşımı. Demek ki ulaşımı da ulaşım da iyi. Şimdi düz alan tarım için elverişli, ulaşımı gayet iyi. Buradan beklenen şey nedir? Sanayisi gelişmiş olsun. Gelişmiş. Gayet doğal bir şekilde arkadaşlar. Bunlar varsa sanayi de gelişecektir. Dolayısıyla bunların hepsi peşinden neyi getirecektir? Nüfusu getirecektir arkadaşlar. Ve Marmara bölgesi bu kadar, tabii ki iklimi de sayabiliriz arkadaşlar. İklim konusunu konuşurken üç ayrı iklim tipinin de burada göründüğünü sizle birlikte söylemiştik. E, hepsine baktığımız vakit Marmara bölgesi hem yeryüzü şekilleri, tarım için elverişli toprakları, iyi ulaşım imkanları ile sanayiyi kendisine çağırıyor. Fabrikalar burada kuruluyor. Fabrikada buralarda, fabrikalar da burada kurulduğu için insanlar yaşamak için buralara göç ediyor ve burada nüfus yoğun oluyor. Dönelim tam tersi bir bölgemize arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesi. Bakın çiziyorum Doğu Anadolu bölgesini. Şöyle bir üçgen olarak çizdik arkadaşlar. Hemen gözümüze çarpan ne? Kahverengilerin yoğunluğu. Yani yüksek dağlık bir alandan bahsediyoruz. Yüksek dağlık bir yeryüzü şekline sahip. Birinci faktör. Bu iklimi etkiliyor muydu arkadaşlar? Ne demiştik? Yükseldikçe soğuyor. Soğuk iklim. Peki tarım için neye ihtiyacımız vardı? Marmara bölgesine hemen bakıyoruz. Düz ovalara ihtiyacımız vardı. Burada var mı? Hayır, maalesef yok. Ne diyoruz arkadaşlar? Tarım alanı az. Şimdi soğuk, yüksek olduğu için soğuk, dağlık olduğu için tarım alanı az. Ulaşım nasıl peki arkadaşlar burada? Ulaşım tabii ki zor. Yazım için kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu bir düzelteyim ben. Şöyle yapalım. Ulaşım dedik. Zor. Şimdi yüksek, soğuk, tarım alanı az, ulaşım zor. E buraya fabrika kurar mısınız? E bakıyorsunuz ulaşım zor, ham madde eksiği var. Ne yapıyor o zaman burada sanayi gelişmiyor.
Burası arkadaşlar sadece hayvancılık için elverişli oluyor. Dolayısıyla bütün bu sebeplere bağlı olarak nasıl Marmara bölgesinde nüfus artıyorsa burada da arkadaşlar nüfus azalıyor. Neden? Çünkü insanlar arkadaşlar Marmara bölgesine doğru göç ediyorlar diyorum. Analizimizde ülkemiz toprakları üzerindeki analizi de bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.